Almanca'da imperatif yani emir cümleleri. Örneklere bakalım. Arbeiten Sie, çalışınız. Antwortet, cevap verin. Antwortet Sie, cevap veriniz. Fragt, sorun. Fragen Sie, sorunuz. Öffnet, açın. Öffnet Sie, açınız. Öffnet ile öffnet Sie arasındaki fark, öffnet Sie biraz daha kibar bir şekilde ifade edebiliriz. Fiilin emir halinden sonra gelen isim daima akuzatif yani i halindedir. Türkçe'de de bu durum böyledir. Almanca'da da böyledir. Örneklere bakalım. Öffnet die Tür, kapıyı aç. Öffnet Sie die Tür, kapıyı açınız. Nehmt den Bleistift, kalemi alın. Nehmen Sie den Bleistift, kalemi alınız. Burada biraz daha kibar bir şekilde emir cümlelerinin ifade edildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Sonuna aynı zamanda bitte'yi de ekleyerek cümlenin daha kibar bir şekilde ifade edebiliriz. Aynı zamanda burada isimlerin akuzatif aldığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla örnek verelim. Lies das Buch, kitabı oku. Lies das Buch, kitabı okuyun. Lesen Sie das Buch, kitabı okuyunuz. Kommt hierher, buraya gel. Kommt hierher, buraya gelin. Kommen Sie hierher, buraya geliniz şeklinde ifade edebiliriz. Siz de aklınıza gelen e, emir cümlelerini yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazlası için takipte kalın.